Yemin kefareti nedir ve nasıl ödenir? Birçok insan gerek öfkelendiğinde gerekse karşı tarafa bir şeyi inandırmak için mücadele ettiğinde, ikna etmeye çalıştığında yemin eder. Aslında yemin etmek çok doğru bir şey değildir. Allah Resulü etmiş mi? Etmiş. Allah adına yemin ettiği şeyler var. Konunun önemine binaen. Ama tabii Peygamber Aleyhisselam yemin ettiği şeyleri yapardı. Bir kere yapmadığını biliyoruz. Daha doğrusu yapamadığını. Allah Azze ve Celle'den uyarı geldiği için yapamadığını, bundan dolayı kefaret ödediğini biliyoruz. O da amcası Hazreti Hamza'yı Uhud'da şehit etmişlerdi biliyorsunuz. Burada birkaç kere anlattım. Hazreti Vahşi değil mi? O zaman daha Hazret değildi yani. Amcasının vücudunu 70 parçaya ayırmıştı. Yani organlarını ayırmıştı. Kulağını, burnunu, kalbini, ciğerini, dalağını hepsini paramparça etmiş yani. Efendimiz tabi çok ağlamıştı. Hayatında en çok üzüldüğü olaylardan bir tanesi buydu. Amcasının mübarek naaşının başında Uhud'da ağlayarak yemin etmişti. Amcamın her bir parçası için bir tane müşrik geberteceğim, öldüreceğim demişti. Allah'a yemin olsun ki. Tabi Allah Azze ve Celle sonra uyardı. Dedi ki hani her ne kadar amcanın vücudunu 70 parçaya ayırsalar da amcan bir insandır. Bir insanı ancak bir insan öldürebilirsin. 70 insan öldüremezsin. Kısasa kısas değil mi? Bire birdir. Bundan dolayı yeminini bozmak zorunda kaldı Efendimiz ve kefaret ödedi. Ha şimdi yemin kefareti nedir? Bizim de başımıza gelebilir. Yemin edersin bir şey yapmayacağım diye yapmak zorunda kalırsın. Ya da yapacağım diye yemin edersin de yapamazsın. Ya da yapmaman gerekebilir. Ya da haram olan bir şeye yemin ettin. Allah'a yemin olsun ki artık anamın babamın kapısını açmayacağım. Haram mı? Haram. Anne babayı nasıl ziyaret etmeyeceksin? Gavur olsa gideceksin. Yahudi olsa gideceksin. Bak kitaplar diyor, baban diyor meyhanede diyor içki içse sarhoş olsa kafası güzel seni arasa oğlum gel beni eve götür gideceksin diyor. Gerekse babanın sırtında eve götüreceksin. Baba hakkı ana hakkı öyle ödenir mi? Yemin ediyorum ana babamı ziyaret etmeyeceğim, aramayacağım, sormayacağım, bayramda bile gitmeyeceğim, ölürse cenazesine gitmeyeceğim, mezarına gitmeyeceğim. Bu böyle şeyler için yani İslam'da mutlaka yapılması gereken bir şey için yapmayacağım diye yemin ediyorsan o yemini bozmak zorundasın. Bozup kefaretini ödemek zorundasın. Ha, yemin kefareti nedir? Ben sadece bir örnek verdim. Örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Yemin ediyorum işte içki içeceğim. Yemin ediyorum zina yapacağım. Haram mı? Haram. Yapmayacaksın ama yemin ettiğin için de yeminini bozacaksın ve kefaret ödeyeceksin. Yemin kefareti arkadaşlar 3 aşamadan oluşur. Birincisi bir tane köle azat etmek. Şu anda kölelik müessesesi yok. Pazarda köle satılmıyor değil mi? Patates satılıyor, elma portakal satılıyor ama köle satılmıyor. Yani kölelik müessesesi olmadığı için köle azat etme olayı şu an yok. Onu tıraşlayalım, kenara koyalım. İkinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşama 10 tane fakir doyuracaksın. Ya 10 tane ayrı ayrı fakiri bulup bir günlük sabahlı akşamlı iki öğün yemek parası vereceksin. Ya onları yedireceksin ya da giydireceksin imkan varsa.
Ya da hocam ben 10 tane fakiri nerede bulayım? Bir tane fakir var tanıdığım. Ona işte bir kere de 10 kişilik versem olmaz mı? Olmaz. O bir yerine geçer. 9 tanesi sadakaya geçer. O zaman ona her gün ayrı ayrı vermen lazım. Her gün ayrı ayrı o parayı vermen lazım. En düşüğü, en azı bir fitre miktarıdır kefaretlerde. En düşüğü bir fitre miktarıdır. Yani işte atıyorum bu sene, geçen sene 130 liraydı. Belki bu sene Diyanet onu yapacak 180 lira. Misal 200 lira. 10 kişi 2000 lira. 2000 lira vermeye ya da her gün 200 lira 200 lira vermeye gücü yeten mutlaka bunu yapacak kefareti olması için. Hocam benim günde 200 lira verme imkanım yok. Hakikaten yok mu? Yok. Allah bilecek ama gerçekten senin o imkanın olmadığını yani. Kimseyi kandıramazsın. Ha, gerçekten yoksa 200 lira verme ihtimali, o zaman 3. aşamaya geçiliyor. 3 gün peş peşe aralıksız oruç tutacaksın. Yemin kefareti. Ara vermeden. 3 gün. Bize mesela bazen soruyorlar, ben söylüyorum böyle. Para vermek işine gelmiyor biliyor musun? Malcanın yongası ya, lan 2000 lira az para mı şimdi boş ver diyor. 3 gün oruç tutarım, hem sağlığım için de iyi olur. Biraz da zayıflamış olurum biliyor musun? He, hemen kısa yoldan onu seçiyorlar. Diyorum olmaz. 2000 liraya vermeye gücün yoksa olur. Günde 200 liraya vermeye imkanın gerçekten yoksa 3. aşamaya geç. 3 gün oruç tut. Yani kimseyi kandırma. Ha, sen kandırsan ne olur? Velev ki vermedin. İmkanın vardı vermedin de 3 gün oruç tutmayı tercih ettin. Ne olur? Kefaret üzerinden düşmez. Tuttuğun oruç Allah kabul etsin. Rejim yapmış oldun. Ama kefaret üzerinden düşmez çünkü imkanın vardı vermedin. Tamam mı? Ha, hocam peki köle azat edemedi? Yok. Parası yok. İkinci aşamayı da yapamadı. Üçüncü aşama oruç. Adamın sağlığı da elverişli değil. Bu adam Ramazan'da da oruç tutamıyor zaten. Şeker hastası. O zaman ne olacak? Para yok, sağlık yok, hiçbir şey yok. <laughs> Allah'ım affet diyecek. Tövbe istiğfar. Tamam? Yemin kefareti sıralaması böyledir. Ama herkes kafasına göre fetva buluyor işte. Değil mi? Camide herkes müftü yani. Camiden çıkınca şadırvanın etrafında oturuyorlar. Şadırvan müftüleri. Bence böyle diyor. Bence böyle. Yani iş dine gelince herkes müftü kesiliyor. Ama başka bilimsel şeylere gelince, tıbba gelince değil mi? Her şey ehlini arıyorsun böyle. En iyisi doktor, cerrah, profesör. He? Bilimde öyle, bilim adamı, şu adam bu adam ama iş dine gelince herkes müftü kesiliyor. Herkesin bir fikri var yani. Ha, arkadaş her şeyin bir alanında uzmanı varsa bu din her şeyden daha önemli. Bunun da alanında uzmanlığı arayacaksın, ona soracaksın. Kafana göre fetva çıkarmayacaksın.